İsmim Hasan Sakarya, veteriner hekimim, BALYEM Genel Müdürüyüm. Ülkemizdeki bu yangın haberleri hepimizi üzdü. Biz de o bölgede çalışan firma olarak oradaki bölge müdürlerimiz aracılığıyla durumla ilgili rapor almak için bölgedeki köy birlikleri ve tarım müdürlüklerinden bilgi almak için arkadaşlarımızı gönderdik. Aradık, telefonla görüştük, geçmiş olsun demek vasıtasıyla, vesilesiyle. Görüşmelerimizde 2-3 tane köyün boşaltıldığını, bazı hayvanların telef olduğunu görünce ne yaptıklarını, ne yapabileceklerimizi konuşmaya başladık. Görüşmelerimiz esnasında Süt Birliği Başkanı'na ulaştık. Manavgat Süt Üreticiler Birliği Başkanı. Kendisiyle konuşmamızda daha yeniydi olaylar. İşte köyler yeni boşaltılıyor. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Planlama içindeyiz diye belirtti bize. Biz de yani hayvanları taşıdıklarını, başka yerlere intikal ettiklerini duyduk. Doğal olarak gıda ihtiyacı olacağını düşündük. Dedik böyle böyle bir yardım göndersek dağıtım, organizasyon, sevkiyat işlerini becerebilir misiniz? Durumlarınız nedir? O da seve seve dedi. Ekiplerin olduğunu söyleyince hemen kendisiyle şey yapıp fabrikamızdan, tire fabrikamızdan bölgeye bir kamyon ihtiyaç olabilecek yem çeşitlerinden gönderdik, yola çıkarttık. Dağıtılıyor şu anda da. Bölgedeki zooteknist ve veteriner hekim arkadaşlarımız da oraya destek vermeleri için şu an sahadalar. Birlik başkanıyla, ilçe tarımdaki arkadaşlarla görüşüyorlar bugün. İnsanlara nasıl bir yardım olabiliriz, neler yapabiliriz şu an araştırıyorlar sahada. Konu tabii böyle olunca patronlarımız da Rona Beyler ve Sinan Beylerle paylaştık. Kendileri de hemen derhal gereğini yapın diye bize emir verdiler. Biz de o doğrultuda bir de üstüne üstlük hani devamında da takip edelim. Çünkü bu iş ilk kıvılcım patladığında herkes duyarlılık gösterir. Sonrasında unutulma durumları oluyor bu işlerde. Biz unutmayalım dediler özellikle. Bu da sağ olsun bizi onur etti. Biz de şu an takipteyiz. Yapılabilecek konularla ilgili. Tabii yaptığımız bu işi de sosyal medyadan paylaştık. Reklam amaçlı değildi aslında. Özellikle sektörü biraz hareketlendirmek ve herkesin dikkatini çekmek için yaptık aslında. İyi de oldu. Birçok meslektaşımız var sektöre tanıdığımız Konya bölgesinde. Türkiye'nin çok değişik bölgelerinde arayan meslektaşımız oldu. Antep bölgesinde arayan meslektaşlarımız oldu. Biz de böyle bir şey yapmak istiyoruz. Siz nasıl yaptınız? Kimle irtibata geçtiniz diye bize sordular. Biz de kabaca bilgilerimizi söyledik, telefonlar verdik. Arayın siz de görüşün dedik. Bayilerimizden arayanlar oldu. Bölgeye yakın bayilerimizden. Eskişehir'den, Balıkesir'den bayilerimiz aradı. Neler biz de destek olalım dediler.
Tabii yakındaki bayilerimiz daha biz fenli yem ihtiyacını karşılamış olduk. Siz de dedik kaba yem ihtiyacı ile ilgili samandır, yoncadır ihtiyaçlarına dedik yapabilirsiniz. Onları da o yönde yönlendirdik. İşte Korkuteli bölgesinden, Burdur bölgesinden saman gönderen arkadaşlarımız oldu. Konya Karapınar'dan yonca gönderen firmalar oluştu. Yoncalar gidiyor şu anda. Gene Konya bölgesinden yem saran arkadaşlar var. Yem gönderen arkadaşlar var. Sektörü bu anlamda ateşlemiş olduk. Güzel de oldu. Şu an herkes yem sektörü teyakkuz halinde. Herkes izliyor. Bizi bizim üzerimizden takip edenler var. Ne olur bir daha şey olursa bizi de haberdar edin. Biz de devamında gene yardım yapmaya devam edelim diyorlar. Şu an yani hayvanlar sektöre emanet. Öyle diyelim. O bölgedeki taşınan hayvanlar, insanların ihtiyaçlarını karşılamaya devam ediyoruz. Devam da edeceğiz gibi gözüküyor. Tabii mağdur olan insanlarımız var. Yani bizim milletimizin özelliği bu tip durumlarda siyaset üstü bir durumda birleşiriz. Bu anlamda çok güzel bir duyarlılık hareketi oluştu. Şu an herkes köylünün yanında, mağdur olan insanların yanında. Biz elimizden geldiği ölçüde, bildiğimiz ölçüsünde, ihtiyaçlarımızı anladığımız ölçüde yardımlarındayız. Bu anlamda Türkiye hareketlendi. Bu duyarlılık milletimizin güzel bir özelliği. İnanıyoruz ki en kısa sürede işte devletimiz gerekenleri yapıyor, köylerin tekrar yeniden yapılanması ile ilgili. Bu süreç tamamlanana kadar da millet bir şekilde oradaki insanların yanında olacaktır. Bizler de yanında olmaya devam ediyoruz bu vesileyle.